Yeni askerlik sistemi gençlerimizin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını karşılayan modern, öngörülebilir, sürdürülebilir ve her vatandaşın temel askerlik eğitimi almasını sağlayan, zorunlu askerlik süresini 12 aydan 6 aya indiren bir sistem olarak yürürlüğe girmiştir. Bugüne kadar da başarıyla uygulanmıştır. Bu sistem içerisinde geçen celp döneminde yurt içinden gelen yaklaşık 35 bin gencimiz ile 1 Mart 2020 tarihinden itibaren yurt dışından gelen 659 personelimizi herhangi bir risk olmaması için 14 gün gözetim altında tuttuk. Bugüne kadar 93'ü erbaş ve er olmak üzere Covid-19 semptomları görülen toplam 223 personelimizi kontrol altında tutmaya devam ediyoruz. Bunlar arasında bulunan ve diyabeti de olan bir sivil memurumuzu kaybettiğimizi geçen hafta açıklamıştık. Şu anda bir doktor yarbayımız hariç durumu kritik olan personelimiz yoktur. İl ve ilçe sağlık müdürlükleri ile yakın işbirliği içinde tüm personelin muayene, test, gözetim ve tedavisini aralıksız sürdürüyoruz. Diğer taraftan terhis edilecek er ve erbaşları da terhisten önce 14 gün kontrol altında tuttuktan sonra il ve veya ilçe sağlık müdürlükleri ile koordineli olarak terhis işlemlerini yapıyoruz. Aldığımız tüm bu tedbirlere rağmen celp ve terhislerin bu aşamada yapılmasının Mehmetçik, toplum ve Türk Silahlı Kuvvetleri için bir risk oluşturduğunu değerlendirdik, gördük, görüyoruz. Önümüzdeki dönemde jandarma dahil 53 bin kişi celp kapsamında gelecek, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne gelecek, 66 bin kişi de terhis olacaktır. Yurdumuzun her köşesinde ve yurt dışında görev yapan Mehmetçiğin bu görev değişimi yurt çapında en az 120 bin kişilik çok kapsamlı bir hareketliliğe sebep olacaktır. Aile bireyleri ve diğer yakınları dikkate alındığında bu rakamın 500 binlere varacağı değerlendirilmektedir. Kışladan sağlıklı çıkanların evlerine, evlerinden sağlıklı çıkanların kışlalara virüs bulaşmadan ulaşmaları bu ortamda gerçekten çok riskli ve hatta mümkün de olmayabilir. Bu da hem Türk Silahlı Kuvvetleri için hem de aileler ve toplum için büyük bir tehlike ve risk demektir. Bu hareketlilik bugüne kadar karantina, şehirlerin izolasyonu, sokağa çıkma yasağı gibi sosyal hareketliliği asgariye indiren tedbirlerle yurt genelinde ve Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde sağlanan kazanımlara çok ciddi ama çok ciddi büyük zararlar verebilir. Buna bağlı olarak özellikle operasyon birliklerimizde meydana gelecek bir virüs salgını yurt içi, yurt dışı operasyonlarımızı da çok ciddi şekilde tehlikeye sokabilir.
Bu çerçevede birkaç gündür basında da yer aldığı üzere celp ve terhisler konusunda komutan arkadaşlarımla ve ilgili personel ile değişik çözümler üzerinde kapsamlı çalışmalar yaptık. Bugün yaptığımız nihai toplantı sonucunda bugüne kadar Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde gözümüz gibi sakındığımız Mehmetçik ile yeni gelecek evlatlarımızın salgına karşı korunması maksadıyla daha önce kritik dönemlerde uyguladığımız gibi Nisan ayında askere alınacak 53 bin yükümlü gencimizin silah altına alınmasının ertelenmesinin, birliklere yeni er gelmeyeceği için de Kasım 2019 celp döneminde silah altına alınanların hizmet süresinin bir ay süreyle uzatılmasının ve bir ay sonra konunun yeniden incelenmesinin uygun olacağı değerlendirilmiştir. Bildiğiniz gibi daha önce bedelli askerlik ile personelimizin atamaları ve uzun süreli görevlendirmeleri de ertelenmişti. Çalışma sonuçları en kısa zamanda Sayın Cumhurbaşkanımızın onaylarına sunulacaktır. Bahsettiğimiz terhis ve celplerin ertelenmesiyle ilgili düzenlemeleri, milletimizin bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin operasyonlarına ve diğer faaliyetlerine herhangi bir olumsuz etkisi olmayacak şekilde planladık. Özetle Mehmetçiğin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve değerli halkımızın sağlığı ve yararı için kışla ve karargahlara giriş ve çıkışın bir müddet daha çok sıkı kontrol altında tutulmasının hayati önemi haiz olduğuna inanıyoruz. Yurt içi ile yurt dışındaki birlik, karargah ve kurumlarımız teyakkuz halinde olup bu salgın riskine karşı her türlü tedbir proaktif olarak alınmakta, amansız bir mücadele yürütülmektedir.